Harbi aklıma geldi. Şunu sökecektik.
Evet, geçmiş olsun öncelikle. Ee, dün talihsiz bir olay yaşadınız.
Teşekkür ederim.
Nasıl oldu anlatır mısınız?
Evet. Ee, tamire gelen bir cep telefonu vardı. Bataryası bayağı bir şişmişti. Ee, batarya değiştirmek için diğer bataryayı söktük, kenara ayırdık. Bayağı yumuşamıştı. Hani e, patlamasın diye, telefon zarar vermesin diye kenara ayırdık. O anda ufak bir duman çıktı. Hemen o panikle yere attık. Yerde de bir torpil <laughs> edasıyla patladı.
Ee, şu an için bir maddi hasar falan yok değil mi?
Yok, şu an çok şükür yani elimde de telefonlar vardı. Eğer ki masadan atmamış olsaydık telefonlara zarar verebilirdi.
Olay anında müşteri de vardı.
Aynen.
Ee, müşteri de biraz panik yaşadı. Güvenlik kameralarından görüntülendi.
Evet. Evet. O da bayağı.
Onlar da bayağı korktular değil mi?
Tabii. Yani hepimiz korktuk. Dışarıda esnaf arkadaşlar da geldiler. Yani bildiğiniz torpil gibi patladı yani.
Önceden böyle bir durumla karşı karşıya kaldınız mı?
Birkaç kere daha başımıza geldi. Oluyor.
O yüzden
Tabii alışkanlık artık.
çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.